Kanki ne yapıyorsun lan?
İyiyim kanki, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Neredesin oğlum?
İyiyim kanki, ben de ne yapayım?
Ha?
Kanki gene Left 4 Dead 2'de takılıyoruz ya.
Evet, hadi bakalım Deadpool kardeş, aç kapıyı gidelim.
Evet.
Bu muydu?
Exit gelen burası çıkış.
Çıkış sağ sol. Ne taraf ya?
Valla ben bu tarafyadan yardırıyorum. Gel kanki.
Kanki girelim, tuvalete bir girelim mi?
Ama burada bir oda var.
Tuvaletimizi yapalım. Oğlum çok karanlık lan burası.
Bence
Hiçbir şey göremiyorum ben. Aha kanka, o yerde bir şey var.
evet.
Adrenalin.
Adrenalin.
Al al al.
Ben aldım adrenalini. Çık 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 çık.
Başka bir şey yok.
Kanki ortam karanlık.
Çok karanlık. Kankacığım bu videoya kaç beğeni istiyoruz? Söyle bakayım.
Bin beyni istiyoruz kankim.
Evet arkadaşlar, 10.000 beğeni istiyoruz.
Uy.
O ne lan? Zombi kadınlar tuvaletine girmiş. Manyak psikopat.
Vallahi ya.
O çok karanlık lan burası.
Çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Heh, burası aydınlık biraz.
Korkunç. Çok korkunç. Aha. Gel bir siftah yapayım.
Ne haber lan keltoş?
Abi niye ölmedin lan, o kadar sıktım.
Öldü öldü.
Abo kanka.
Abo alışveriş merkezine geldik.
Oğlum hala AVM'de miyiz biz? Bir türlü çıkamadık buradan.
Evet.
Evet. Buradan ne tarafı ya? Kanka.
Binin asansöre.
Bas bas bilmiyor.
Aha iniyor.
Bak şu aşağıda araba var ya.
Arabanın yakıtını dolduralım diyor.
<gasps>
Yakıt toplayacağız la.
Aha, haritada 13 tane yakıt var. Evet arkadaşlar, bakalım ne yapacağız. Örümcek kuzenler de burada kanka. Bak bayan örümcek ve diğeri var.
İyi.
Hepsinde pompalı var. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Şimdi kanka şey AKM pardon.
Nasıl pompalı lan? AKM bu.
Şimdi kankacığım ne yapacağız? Önce hangisine gidelim? Beraber davranalım. Ne diyorsun?
Kanki şu kapının önündekini bir alayım ben.
Tamam kanka, ben de seni koruyayım, tamam mı?
Ben bir alayım ben. Evet.
Al kanka.
Tamam aldım.
Ben de şu arkadakini alayım abi.
Götürüyorum. Koruyun beni.
Sesler geliyor.
Nasıl koyacağım?
Abi sesler geliyor.
Ha, dökülmek için basılı tutuyoruz. Okey.
Okey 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 okey. Ben de bir tane getirdim ben de kanka.
Ne oluyor lan? Uy. Arkadan geliyorlar.
Gelirler mi?
Uy.
Abi ben de dolduruyorum.
Kanki,
Oh. Şimdi.
şu bir tane. Uy.
Vur kanka, vur vur. Oo, burada silah var lan.
Tamam. Gel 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 gel. Yukarıdakine çıkalım. Hemen gel kanki.
Eyvah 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 eyvah. Kanka kanka zombiler. Lan.
Lan gelsene yukarıya.
Lan dil atıyor.
Lan dil atar onlar.
Oh of. Allah kanka. Kanka yardım. Lan.
Kanki sen neredesin?
Kanka ben alt katta kaldım ya. Zombiklerle uğraşıyorum şu anda.
Biz üst kata çıktık. İki kişi de benim peşimden geliyor. Ulan dümbelekler biriniz de gitseniz o adamın yanına.
Oğlum siz bir durun lan zombiler. Aa.
Vıy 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 vıy.
Vıy vıy vıy. Kanka bu.
Bunu kim alacak?
Lan lan lan. Bunlar nereden geldi?
Şunu da al. Şunu da al.
Allah. Kanka hepsi bana saldırıyor. Bana daliyeler. Neredesiniz?
Kanka hepsi burada. Heh, güzel.
Oğlum bunlar vur vur bitmiyor lan.
Alıyorlar.
Ah geldim.
Aha beni aldı, beni aldı, beni aldı. Heh.
Geldim geldim. Vurduk kanka.
Kanki çabuk şu arkadakini al. Çabuk şu arkadakini al. Lan arkadakini alsana.
Kanka şöyle aşağı atamıyoruz mu?
Lan Allah senin atmayı mi?
Aa, attım. Tamam lan, aldıklarınızı aşağı atın.
Nasıl atıyor?
Sağ tıkla. Allah kahretsin. <gasps> Ben pis iğrenç bir yere düştüm.
Nasıl sağ tıkla?
Kanka.
Ha sol tıkmış.
Sol tık işte kanka.
Okey evet.
Ben hepsini atıyorum aşağıya şu anda, tamam mı? Bayağı attım aşağıya.
Okey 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 okey. Ben de yukarıdan zombi katliamı yapıyorum çaktırma.
Kanka çabuk.
Kanka çabuk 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 bana geliyorlar.
Kanki zaten şu anda bütün oyun sende.
Abo. Hepsi bende değil mi? Allah kahretsin, öldüreceklerdi lan az kalsın.
Evet. Senin kuzenler bile sana yardım etmiyor. Bendeler yani. <laughs>
Kanka oğlum çok zombi var ya.
Evet.
Abo. Lan kanka öldür. Kanka çabuk çabuk çabuk. Kanka kanka kanka.
Dur lan tamam ağlama ağlama geliyorum ağlama.
Aa. Oğlum dil attı bana, dil attı, çekiyor beni. Allah'tan bug'a girdi. Yardım. Help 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 help. Kanka.
Abi sen ne yapıyorsun? Ne geziyorsun artist artist milletin içinde?
Kanka öldüm ben. Öldüm. Artı vallahi canım çok az kaldı.
Nasıl öldü? Biri beni bir kurtarabilir mi?
Abi hadi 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 beni kurtarın ya. Oğlum.
Tamam diğeri geliyor sana.
Abi ben öldüm mü lan? Aba Allah rahmet eylesin kanka.
Amin amin. Bana bak.
Sen de orada kaldın. <laughs> Abo kankacığım ne yapacağız?
Yanımda zombiler ne yapıyor?
Lan ne yapıyor o?
Köpeğe bak köpeğe bak. Aa tekme atıyor.
<laughs>
Aa kankileri düşüyor.
Abo. Kanka bizimkilerin hepsi öldü lan.
Oo bizimkilerin hiç umurunda değilim ki şuna bak.
Oğlum.
Altta savaşıyor.
Kanka bizimkilerden bir kişi daha öldü.
Oh, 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 oh.
Aha kurtardılar seni. Ben ne oldum şimdi?
Nick de öldü.
Ben ne olacağım şimdi?
Kanki iki kişi. Dur. Şunun ikin yanına gidip Nick'i kurtarmamız lazım.
Oo. Kanka.
Vay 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 namussuz.
Ya. <laughs> Çabuk Nick'i kurtar. Lan Nick'e tekme atıyor, zombiye bak. <laughs>
Hain zombiler.
Ya kanka ben öldüm.
Zombikler.
Çok moralim bozuldu ya.
Na bak ölmeyelim.
Arkanda, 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 arkanda. Hadi öldür abi. Ben seni izliyorum o zaman arkadaşlar.
Hadi Rachel gidiyor.
Lan lan o dil atan var ya çok fena ya.
Şu ayı daha beter.
Oha. Abi bu ayı neymiş ya? Hemen doldurun kanka yakıtları. Çabuk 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 arkanda kanka.
Lan vuruyor. Lan yürü.
<laughs> Vuruyor.
Ana. Lan eşek sıpası git.
<laughs>
Sinirimi bozdu ya.
Kankacım sağ tıklayıp vuraydın ya. Arkanda.
Allah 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 seni ne yapmaya valla.
Vur bidonla döv abi döv. <laughs> Evet ya.
Nick nerede?
Abi Nick'i kurtarın.
Yani Nick'in canı burada.
Kanka Nick'e can basman lazım yalnız ya. <gasps> O ne lan?
Oho. <chuckles> Korktum kanka ben de öldüm.
Abo. <laughs> Oğlum bu ne katliam çıktı. Hepimizi öldürdüler la bunlar.
He.
Kanka dur kurtarıyor seni. Kanka kurtarıyor. Kanka gözünü seveyim can bas, tamam mı? Diğerlerine de can bas.
Kanka neyin canı?
Yani diğer adamlara da can bas.
Kendime basarsam şükredeceğim. Ulan sen çok ayrı takıldın bizden.
Abi.
Ayıp yaptın ya.
Kanka ama ben bak bütün şeyleri indirdim, gördün mü?
Geliyor bak soldan geliyor.
Bütün benzinleri.
Bak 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 bak.
Lan oğlum bu ne ya? Kanka.
Kanki bütün benzinler dediğim 5 6 4 tanesini ben attım aşağı.
Ama ben de bayağı attım bak hep yerde.
Aynen bayağı yerde. Biz oradan nasıl alacağız onu?
Bir tane hakikaten ha. Neyse kanka oyna oyna devam et.
Ha burada enerji kiti varmış.
Devam et.
Hayırdır lan artistler? Hayırdır lan? Artist mi ne artist?
Kankacığım.
Ne var lan pazarda artist?
Evet evet.
Ula ula.
Eyvah.
O ne lan? Korktum.
Oğlum sen niye o silah kullanıyorsun? AKM'yi kullansana.
Hakeme yok. Vay.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam AKM'yi bırakmış tabancayla sıkıyor zombilere.
Kanki kafadan tek yiyor. Tamam.
Hadi hadi topla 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 bak. Yerdekileri alın atın. Aşağıda var ya yerde bir sürü. <clears throat> Bak arkanda. Ha onu da alacaksın.
Şunu bir alayım da.
Süper. Çabuk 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 çabuk.
Hop.
Kanka hadi 7 oldu. 7 oldu.
Hadi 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 hadi. Şunlar bak yine gelecekler ya.
Gene geliyorlar ya.
Hemen şuradan direkt geliyorlar. Ha şurada. Aha M4A1.
Ha mermi. Oo. Efsane silah.
Kardeşim altıma yaptım korkudan.
Kanka arada sağ sağ vur da sağ yumrukla kabzasıyla vur zombiklerin ağzına. Harikasın.
Zaten öyle yapıyor.
Harikasın. İndir abi. İndir indir. Arkandan geliyor kanka. Dikkat et. Kapan geliyor. Kapan geliyor. Vur onu vur vur. Oh.
Ya öl artık.
Abi bu ne ya? Bu ne ya?
Tiplere bak. Allah arkanızdan geliyor, öldürsenize.
Kankacım sağ tarafıya.
Gözüm kaşınıyor, dur.
Sağ tarafıya gitmen lazım.
Niye lan burada var ya.
Ha tam burada da varmış. Arkanda da var. Acele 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 çabuk. Çabuk.
Şunu bir
At aşağı.
Nat aşağı yat aşağı.
Hadi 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 hadi. Geliyor geliyor geliyor.
Şimdi.
O neydi lan?
O ne lan?
Oha. Lan.
Ağzına tüküreyim, korktum.
Kaç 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 kaç.
Korktum korkuyorum korkuyorum.
Kanka Rachel'ı kurtar çabuk. Eyvah. Geçmiş olsun.
Öldürürse korkuyorum.
Lan Rachel'ı kurtar, öldürecek.
Lan.
Abo. Ölmüyor mu o?
Osman bu ne?
Abi bu neymiş ya? Ha öldü, diz çöktü.
Heh.
Hadi Rachel.
Şükür yarabbim.
Can yok mu kanka can? Abi sende can var. Versene şu kıza. Ver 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 ver.
Doğru.
Çabuk bas abi ona.
Basamıyorum. Heh. Kendimi iyileştiriyorum.
Ha, kendi değil. Ha tamam. Tamam varmış onda var.
Ha, tamam o kendini iyileştiriyor. Güzel.
Hadi kanka. Hadi kanka. Buraya niye geldiniz?
Yürü. Lan yerde kalktık.
Abo.
Yerden kalktı, gördün değil mi?
Ha evet ya.
Öyle bir köpeklik yok ya.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk. O nerede lan?
Şurayı almaya... Allah ne yapmıyor lan?
Abo. Kanka al çabuk çık.
Abi,
Al çabuk çık.
nereye alıp çıkıp çabuk çıkıyor? Lan arkada geliyor, üstüne geliyor.
Abo. <gasps> Abo. Ya bana çok pis dil attı ya. Çok beleş öldüm ben ya.
Daha hala dilde misin?
Vallahi billahi. At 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 aşağı. Bir tane daha var kanka, onu da al at.
Öyle yapacağım.
Hadi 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 hadi.
Tamam tamam.
Lan of.
Bana niye vuruyorsunuz lan?
Kanka dümdüz gidin sağdan aşağı in. Evet.
Öyle değil lan. Şuradakilerini de alayım.
Ha, bayağı varmış kanka.
Bak.
Tüh ya. Evet güzel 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 güzel.
Sen beni izleyebiliyorsun değil mi ama?
Ben izliyorum kanka, FPS modunda daha güzel.
Güzel güzel güzel.
Şey FPS diyorum, şey modunda daha iyi.
TPP mi?
Hı hı.
Yukarıdan görünüyor.
Evet. 10 numara 5 yıldız diyor.
Tamam.
Yukarıdan değil, istediğim gibi görüyorum. Harikasınız. Hadi kankacığım. Helaliniz var.
Allah sizi ne yapmaya ya.
Kanımı yerde bırakmayın. Şu zombilerin işini bitirin.
Hayda mermim bitti. Mermim bitti.
Al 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 geliyeler. Geliyeler.
E benzin nerede?
Ha arkanda arkanda. Vur benzin bidonuna.
Ne? Altıma yaptım, altıma yaptım, altıma kaçtı.
<laughs> Yapıştır yapıştır yapıştır.
Pırt etti.
Doldur kanka. 8 oldu kanka. Süpersin. Vur şunlara, vur şunlara.
Ulan, ulan, ulan hayırdır lan?
Kanka, kanka onlar dövüşsün, sen doldur.
Hayırdır lan?
Canları yüksek zaten.
Öyle yapacağım da.
Al şu yerdekini.
Allah aşkına vurmuyor ki sakal. <gasps> Yukarıdan uçuşunu gördüm.
Oha.
Vallahi billahi uçuşunu gördüm.
Kanka kanka ense köküne vurdu lan bir tane. Helalim var. Doldur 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 çabuk.
Benzin nereye gitti?
Hadi hadi.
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 Haydi haydi haydi.
Helal. 9 kanka, yerdekileri de aldım, 13. Tamam işte. Çabuk.
9, 10, 3 tane lazım.
10. Hı hı. Onlar da yerde zaten. Dümdüz gidip.
Ama kanki baksana. Nasıl geliyorlar?
Abo kıyamet gibi yemin ederim. Hızlı hızlı. Ta en baştakini alaydın. Kaç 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 kaç.
Uy.
Vur vur vur, ağızlarına vur. Harikasın.
Öyle yapıyorum zaten.
Bizimkiler nerede?
He güzel.
Güzel.
Arkada arkada enayi enayi geziyorlar yani yanlış anlama ama senin kuzenlerin ama olabilir ama.
Bu. <laughs> Helal.
Peki. Şuna baksana, bu geri kalkıyor.
Kanka o dikkat.
Baba bak.
O tehlikeli ha. Ha.
O var ya alıp
Götürüyor değil mi? Kaçırıyor. Çabuk lan, arkandakini al çabuk, hızlı. Götür götür.
korktum.
Çabuk. Son bir bidon.
Hadi. Seni de kurtaracağım. Seni de alacağım cesedini buralardan.
Allah'ım yarabbim. Hadi.
Tek tek geliyorlar.
Benim cesedimi götürün. Çabuk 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 çabuk. Bas kanka bas. Yapıştır. Yalnız bir canavar sesi geliyor.
Sanki o şu arkadan.
Aa bu o sakat ya. Aa kanka dikkat dikkat.
Aha, salyalı şebek var burada.
Arkanda arkanda arkanda. Asidik var. Kaç abi. Kaç kaç kaç. O seni kaçırmasın lan arkanda. Kanka o seni kaçırmasın.
Sanki o beni kaçıramaz.
Çabuk, bizim adamlardan biri ölüyor. Çabuk doldurman lazım.
Bana ne bana ne bana ne?
Doldur kanka, tek başına kaçacaksın. İşte budur.
Aracıyla kaçacağım.
Bin kanka. Oh.
Aha!
Oh.
Uy!
Helal be.
Uy! Kanki Şimşek McQueen'de de buna benzer bir araba vardı değil mi?
Ha.
<gasps> Uy, çok havalıydım ya.
<laughs> Çok güzeldi.
<chuckles> Öyle Kaya abi.
Evet. Ölenler. Allah rahmet eylesin. Teşekkürler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.